Herkese merhaba. Bu videoda yüzey aktif maddeler yani sürfektanlardan bahsetmek istiyorum. Bu maddeler başta temizlik ürünleri olmak üzere burada gördüğümüz, biraz sonra etiketini okuyacağız. Birçok temizlik malzemesinde, hatta kremlerde, gıda maddelerinde, plastik sektöründe, tekstilde, aklınıza gelebilecek her yerde kullanılıyor yüzey aktif maddeler. Tabii sentetikleri çoğunlukta ve bunlar da hem insan sağlığına hem de ekolojiye, çevreye zararlı. Peki bunların etiketini nasıl okuyacağız? Doğalları nedir? Nasıl öğreneceğiz? Ve bazı alternatiflerinden bahsediyorum. Sağlığımıza ilgiliysek devam edelim. Evet, önce yüzey aktif maddelerin biraz kimyasından, temizlik mekanizmasından bahsetmek istiyorum. Sıvı sabunlarda yüzey aktif maddeler çok fazla. Diğer sabunlarda da onun benzeri, yani bu sürfektanların benzeri bir mekanizma çalışıyor. Yer yüzey temizlik ürünleriyle hepsinin mantığı aynı. O da şöyle çalışıyor. Aslında bu sıvıyla, yani suyla yağları, ki yağlar dediğimiz kirler, mikroplar, bunları birleştiriyor ve suyla beraber atılmasını sağlıyor. Temelde dörde ayrılıyor. Burada şekli de var. Anyonik dediğimiz bir kutbu anyon, yani eksi kutuplu. Katyonik dediğimiz artı kutuplu. Amfoterik dediğimiz hem eksi hem artı kutuplu. Hem bir de non-iyonik var veya iyonik olmayan. Bunda da herhangi bir kutup yok. Bunların arkasına baktığımız zaman genelde bunlar belirtiliyor. Fakat bunların tabii hepsinin bir özel ismi var. Hepsinin kimyasal bir ismi var. Yani bu aniyonik dediğimiz ve iyonik dediğimiz aslında temel çatı isimleri. Şimdi bunlar genelde yazılmıyor. Etiketlerin arkasına baktığımız zaman biraz sonra bakacağız. Burada kimyasal maddenin adı yazması gerekiyor ki biz bunu okuyup anlayabilelim. Hatta diyeceksiniz ki biz şimdi nasıl anlayacağız, kimyager değiliz. İşte bu videoyu çekmemin de amacı bu. Buradaki maddeleri tanımak. Hepsini tabii ki ezberleyemezsiniz. Ama en azından doğal olanları bir fark edebiliriz. Onları bir bilebiliriz. Bunu nasıl yapıyor? Bunlar aslında yağ asitlerinden oluşuyor. Uzun moleküller. Burada da şekli var. Uzun molekül dediğimiz alkil grubu yaklaşık böyle on altı on sekiz karbondan oluşuyor. Diğer tarafta da kutup var. Şekilden de anlayacağımız üzere bir tarafı yağ seviyor. Yani o kuyruk yılana benzetebiliriz. Yılanın bir tarafı yağ seviyor. Yani yağlı beraber kiri yapışıyor. Oraya yapışıyor. Diğer ucu da suya yapışıyor. Bu şekilde ikisi arasında bir aslında bağlantı sağlanmış oluyor. Bu arada yağlarda da kremlerde de bu şekilde çalışıyor. Bunlara emülgatör diyoruz. Onu bir başka videoda anlatayım. Kremlerde emülgatör nasıl çalışıyor? Yani bir suyla yağı birleştirmemiz gerekiyor. Bunların biraz etiketlerinden bahsetmek istiyorum. Arkasını okuduğumuz zaman bir kısmı doğal diyor, bitkisel diyor. Burada da maalesef tüketiciyi kandırmalar var. Son zamanlarda görmüşsünüzdür bitkisel çamaşır suyu, işte klorsuz çamaşır suyu, bunlar nedir? Ana maddesi Kimyasal madde sodyum hipoklorit ve yüzde beş vardır. yüzde beşten fazla değil. Bakın yüzde doksan beşi bunun sudur. Bir de biz bunu seyreltiyoruz. Onu diğer videolarıma bakın nasıl kullanacağımıza dair. Bu videoda özellikle şundan bahsetmek istiyorum. Marketlerde görüyoruz çünkü. Klorsuz çamaşır suyu. Evet, klorsuz olabilir fakat klorsuz dediği anda çamaşır suyu dememesi gerekiyor. Çünkü çamaşır suyunun içinde klor vardır. Yani bu sodyum hipoklorit dediğimiz klordur. Bir kere orada bir tüketici aldatma var. Onun yerine ne koyuyorlar? Yani arkasına bakarsanız hidrojen peroksit, yani oksijenli su koyuyorlar. Evet, o da bir alternatiftir. Fakat onun da fazlası tabi yine tahriş eder. Onunla ilgili de bir video çekmiştim. Hidrojen peroksit, hatta evde biz kendimiz de yapabiliyoruz. İkincisi bitkisel çamaşır suyu. Bitkisel de diyemez. Demek biraz önce dediğim gibi çamaşır suyu çamaşır suyudur. Onun bitkisel, hayvansalı yok. Burada da tüketiciler kandırılıyor. Yine onun arkasına baktığımız zaman da orada yüzey aktif maddeler görüyorsunuz. Yani buradaki çamaşır suyu değil de bir yüzey temizlik ürünü almış oluyorsunuz. Ona da çamaşır suyu diyerek işte hangi algıyı kullanıyor? Çamaşır suyunun biliyorsunuz çok güçlü bir mikrop öldürücü etkisi vardır. He, tüketici diyor ki çamaşır suyu demek alacağım. Bunun içinde işte bitkiler var. E, çok güzel böyle klor yok. Hem çok güzel temizleyecek hem de zarar vermeyecek. Bu bir kandırmadır. Ne var? Diş macununda, şampuanda, yer yüzey temizlik ürünlerinde, işte yumuşatıcılarda, kireç çözücülerde, bulaşık deterjanlarında, yani aklınıza gelen her yerde var. Yani bu arada işte ağzımıza e, sokup fırçaladığımız etken madde ile aslında yerleri sildiğimiz bazen aynı olabiliyor. İşte en başından S L S var. S L S çok duyacaksınız. Sodyum lauril sülfat. Kısaca sülfatlar diye de biliniyor. Bir de bunun biraz daha iyileştirilmiş hali var. S L E S, sodyum lauret sülfat. Bir de sodyum değil de başında amonyum olanlar var. Yani A L S ve A L E S. Bunlar en çok kullanılan ve maalesef en çok zararlı olan. Zararı ne bu arada? İritan, yani ciltte tahriş yapabiliyor, alerji yapabiliyor. Hatta ileriki boyutlarda, çünkü vücudun içine de emiliyor. Zamanla e, hormonal dengeyi bozabiliyor. Hatta hatta kanseri tetikleyen maddeler de oluşabiliyor. Bunlar da bilimsel kaynaklarda var. Mesela bunun içine bakıyoruz. Macunu da yaptık beraber ve orada biraz daha ayrıntılı anlattım. Burada da var mı bakalım? Evet, burada var. S L S L sodyum lauril sülfat diyor. Yani buradaki yüzey aktif madde ile aynı içerik, içerik burada da var. Kullanmamak mı gerekiyor? O size kalmış. Eğer kullanacaksak çok çok az kullanacağız. Yani şu kadarcık fırçasını sürüp fırçalamak bence yeterli veya içinde S L S olmayanlar. E, S L S yok da bu sefer ne oluyor? Başka bir madde oluyor. Şampuanlara bakalım. Evet, bunda da sodyum lauret sülfat var. Yani S L E S. E, S L S'nin biraz daha iyileştirilmiş hali diyebiliriz. Biraz sonra anlatacağım. Organik olan yüzey aktif maddeler de var. Birkaç tane var onlardan. Çok yok ve biraz daha pahalı oluyor. E buradakiler hiç kanmamamız gerekiyor. İşte burada ısırgan özlü demiş. Evet, ısırganın da özellikleri vardır. Burada gerçek bir ısırgan yok. Özü dediği onun içinde kimyasal esansları.
Yine yüzde yüz dolgunluk diyor. Yani dolgunluk dediği de bu arada plastikleştiriciler atıyorlar içine, silikonlar. O silikonlar saça yapışıyor ve onu kabartıyor biraz, yani biraz hacimli göz-, gösteriyor. Onun hiçbir şekilde keratinle, o doğal dokuyla alakası yok. Onlara da kanmamak gerekiyor. Yine burada bazen doğal yazar. Bu en azından yazmamış. İnsaflı davranmış. Doğal, ekolojik, yüzde yüz naturel gibi şeyler var. Bunu diyorsa, o yüzde yüz doğalı diyorsa veya yüzde doksan beş diyorsa mutlaka arkasında biraz sonra sayacağım doğal, organik yüzey aktif maddeler olması gerekiyor. Öyle S L S'ler, S L S'ler, A L S'ler olursa hemen onu atıyoruz bir kenara. Evet, diğerlerine bakalım. Şöyle etiketlerine bakarsak yumuşatıcılar. E, yumuşatıcının içine de bakıyoruz şöyle. Katyonik yüzey aktif madde kullanmış. Adını yazmamış. Sadece katyonik demiş. Fakat adını yazmasını biz istiyoruz ki içinde ne kullanmış bilmemiz lazım. Burada da işte bir bulaşık deterjanı var elde yıkamak için. Bunun da arkasına bakıyoruz. Aloe vera dediklerine bakmayın işte bu cilde uyumlu diyor. Şimdi cilde uyumlu pH diyor. Evet, pH'ını aşağı çekebilirler. Cilt pH'ına yakın tutabilirler. Fakat içindeki o yüzey aktif maddelerin zararlarından kimse bahsetmiyor. Bunun da içine bakar, bakarsak yüzde beş yüzde on beş arasında anyonik aktif madde ve yüzde beşten az amfoterik aktif madde diyor. Koruyucu içermiş, işte parfüm içermiş. Koruyucu zaten atmak zorundalar. Zaten dediğim gibi bunun yüzde doksanı su. Su olursa mutlaka bir koruyucu madde atmak zorunda zaten. Şimdi bizim konumuz yüzey aktif maddeler olduğu için bakın burada da adını tam yazmamış. Evet, anyonik diyor, amfoterik diyor. yüzde beş, yaklaşık yüzde beş diyor, aşağısı diyor. Zaten daha fazla olmaması gerekiyor. Fakat adını yazması gerekiyordu. Mesela buna bakıyorum. Bunda en azından yazmışlar. beş klora, iki metil, dört izotiolin, üç on. Aslında bunu yazması bile güzel bir şey. En azından bizi bilgilendirmiş oldu. Bu arada bu madde maalesef epey zararlı. Bakın burada ünlem işareti var. Sadece ünlem işareti olmaması gerekiyordu. Eksik. Şurada göreceğimiz bu kuru kafa, yani toksik, çevreye zararlı ve iritan, yani cilde hatta metallere değdiği zaman bile iritan özelliğini yazması gerekiyordu. Çünkü buradaki kullandığı kimyasal madde bilgilendirmiş. Diğerleri onu bile yapmıyor. Bak ben buna saygı duyuyorum. Sıkıştırmanız gerekiyor. Benim bu videoları yapmamın nedeni de bu. Biz bilinçli bir tüketici olalım. Az çok işte kimyasından anlayalım ve tüketiciler olarak üreticilere baskı yapalım. Bu maddeleri yazmalarını, hatta zararlı kimyasalları koymamalarını, eğer doğal yazacaklarsa da onun içine gerçekten doğal yüzey aktif maddeler atmalarını biz psikolojik baskı olarak veya gerekiyorsa hukuki yasal yollara başvurarak da bunları yapmamız gerekiyor. Televizyonlarda da işte bol bol programlar yapıyorum. Burada amaç sizleri bilinçlendirmek, üreticileri bir anlamda daha doğru düzgün işler yapmasına teşvik etmek.
Evet, başka bir ürüne geçelim. Sirkeli kireç çözücü demiş. Tamamen sirke değil. O zaman biz gideriz sirke alırız. Mesela arkasına baktığım zaman yüzde beşten az non-iyonik yüzey aktif madde diyor. Yine bu yamlardan, bizim Y A M'lerden atmış. Zaten başka türlü olmaz. Şimdi sirke tamam, sirkenin de bir temizleyici özelliği var da bu yüzey aktif maddeler kadar da açıkçası çok temizlik yapmaz. Burada sirke maalesef bir göz boyamak için kullanılıyor. Evet, sirkeyle temizlik yapalım. Ben de yapıyorum en azından şöyle toz almak için, genel toz almak için. Ama bir yüzey aktif madde gibi yağ ile suyu birleştirip tam almaz açıkçası. Kezzap içermez diyor. Güzel. Normalde kireç çözücülerde bu arada kezzap vardır. Yani nitrik asit vardır. Yüzde yaklaşık yirmi beş oranlarında. Bunu içermemesi güzel. Fakat arkasına baktığımız zaman non-iyonik madde diyor. Fakat bunu yine adını vermemiş. Yani sentetik, büyük ihtimalle sentetik. Herhalde organik bir şey olsaydı onu ballandıra ballandıra yazardı. Paraben içermez diyor. Paraben neydi? Özellikle şu kremlerde oluyor. Koruyucu madde. Bu arada bunun içinde zaten paraben olmaz. Ama başka bir koruyucu madde kullanmış. Çünkü dedik ya yüzde doksan beşi su bunun. Burada ne kullanmış mesela? Onu yazmış en azından. Metil kloroizotiyozilon. Bakın kloro, yani klor var. Bu arada flor yok demiş. Flor zaten olursa diş macunlarında oluyor. Burada flor yok. Evet ama klor var. Onun, onun bir kardeşi var. Fosfat içermez diyor. Yine bu fosfat burada yok. Çamaşır deterjanlarında oluyor fosfat. Boya içermez diyor. Evet, en azından boya koymamış. Bu arada kireç çözücü yerine hemen bir alternatif veriyorum. Diğer videolarda da bahsetmiştim herhalde. Limon tuzu. Limon tuzunu kaynar suyla karıştırın. Alın size en güzel bir kireç çözücü. Hiç böyle yüzey aktif maddeye gerek yok. Hele hele kezzaplı şeyler hiç gerek yok. Beğeni yapmayı, paylaşmayı da unutmayın lütfen. Bulaşık makinelerinde parlatıcı gözüne sirke atarsak cam bardaklarımızın da çok güzel parladığını görürüz. Veya bir limon kabuğunu da oraya bırakabiliriz. Bu yüzey aktif maddeler çamaşır makinesi deterjanlarında da bol miktarda var. Onları da yine diğer videolarda bahsetmiştim. İşte karbonat, çamaşır sodası ve boraks ve yine Arap sabunu ben tercih ediyorum. Hem böyle sıvı jel olmasından dolayı rahat karışabiliyor. Bunlarla güzel bir formülasyon yapıp yine çamaşır makinelerinde kullanabiliriz. Bu yüzey aktif maddelerden hem kendi sağlığımızı hem de çevreyi korumuş oluruz. Koko betain geliyor. Koko adı üstünde kokonattan, yani Hindistan cevizi yağından yapılıyor. Bunun e, doğal hali çok az işleniyor fakat tamamen organik diyebiliriz. Koko glukozit veya lauril glukoziti sayabiliriz. Bunlar da adı üstünde glikozitten, yani karbonhidratlardan, glikozdan üretiliyor. Genelde mısırdan oluyor bunlar. Bilinçli bir tüketici olmak için öncelikle bir etiket arkasını okumamız gerekiyor. İşte buradaki saydıklarımı göz önüne alabiliriz. Yüzey aktif maddelerde çok köpürme özelliğini aramamamız gerekiyor. Çünkü ne kadar çok köpüren özellik o kadar çok sentetik yüzey aktif madde demektir. Yine parfüm, koku, diğer renk verici maddeleri de aramamamız gerekiyor. Çünkü bunlar da yine sağlığımız açısından zararlı kimyasal maddeler. Abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmayın lütfen. Diğer videolarda görüşmek üzere. Daha doğal, daha sağlıklı kalın.